Manisalı hemşehrilerimize hitap edecektir. Pencere ve balkonlarından el sallayan sevgi gösterisinde bulunan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı büyük coşkuyla karşılayan Manisalı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Esnafımıza kolay gelsin, hayırlı işler diliyoruz. Çok teşekkür ederiz, sağ olun. İşte millet ve memleket sevdalısı lider Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, siz saygıdeğer Manisalı hemşehrilerimizi sevgiyle muhabbetle selamlıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün meydanları hınca hınç dolduran, cadde ve sokakları hınca hınç dolduran, her zaman olduğu gibi bugün de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı büyük bir coşku, büyük bir heyecanla bağrına basan siz saygıdeğer Manisalı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz.